Evet arkadaşlar, içine girdik. Sizin için yasaktır, tehlikelidir diyen şeyin içine girdik. Evet.
Yalnız bu park 2 arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gölü görüyorsunuz. Ben size gölü de göstereceğim. Arkadaşlar bir like abone görmeyin. Vallahi çok korkuyoruz. Bir şey çıksa şu an ne yapacağımızı tam bilmiyoruz.
Evet.
Şuradan atladık girdik. Güneş var. Orayı ben size göstereyim.
Geri döneceğiz şimdi. Geri döneceğiz. Şimdi
Gölü bir çekelim. Size güzel bir göl.
Gösterip hemen gitmemiz lazım. Korkuyoruz.
Nasıl da kapatıldığını tam olarak ben de bilmiyorum.
Havalar var arkadaşlar.
Yılan.
İşten değil. Yılanlar var mı bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, suyu gösteriyorum. Ama bu kirli mi lan göl?
Yok, temiz temiz abi, temiz. Temiz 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 temiz.
Şöyle göl.
Orayı da. Neden kenarından gitme.
Şurada da bir tane göl var aynısı.
Girme.
Girme su.
Ne demek kayarsın.
Kayarsın oğlum.
Çok güzel.
Kayarsan sıçtık biz.
Ama gelin gelin.
Evet.
Şuradaki gölde aynı orası biraz Neden göstermiyor ben
Dayı arkasını görsün. Yüzünü göstermem. Çek. Evet, arkadaşım aldı o çekti.
Şimdi arkadaşlar bakın, gölün kirli olduğu buradan belli oluyor zaten bakın. Oraya kapı oluşturmuş.
Herhalde bizim buraya Şey, Sidiklerimiz
Kapı. Evet. Evet geliyor arkadaşlar. Bakar mısınız? En çok pis yer şurası arkadaşlar. Bakın.
Oy.
En çok pis yer. Ama öbür tarafı tabii ki de yani temiz olduğu için öyle oluyor. Ve bir de buraya göçertmişler arkadaşlar.
Mehmet Emin çok yaklaşma. Göçük var. Dayı buradan yılan çıkar bu arada ben diyeyim.
Yani şimdi Buradan hemen gidiyor şimdi arkadaşlar. Şimdi part 3 kanalımızda bir dahaki görüşmemizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Part 3 kanalımızda. Part 2 Part 2 şeyimizde. Part 2 Part 2 kanalımızda arkadaşlar. Görüşürüz.